Bugün sizlerle bal kabağı çorbası yapacağız. Gördüğünüz gibi mini minnacık bir bal kabağımız var. Eğer mini minnacık bir bal kabağınız yoksa normal bir bal kabağının üç dört dilim yeterli olacaktır. iki adet patatesimiz, dört adet sarımsağımız, iki adet soğanımız, iki adet de gördüğünüz gibi büyük boy havucumuz var. Şimdi bunların kabuklarını soyup doğrayacağız. Yıkayıp doğradığımız sebzelerimiz şu an hazır. Gördüğünüz gibi minik minik doğramadım. Normal bildiğiniz büyük küpler halinde doğradım. Şimdi bunları tenceremize alıyoruz. Bir miktar zeytinyağını koyduğumuz tenceremize sebzelerimizi ilave ediyoruz. Bir tur yağda karıştırdığımız sebzelerimizin üzerine üç buçuk dört litre sıcak su ilave edeceğiz. on dakika kaynamaya bırakıyoruz. on dakika boyunca kaynamaya bıraktığımız çorbamızın üzerine şimdi baharatlarını ilave edeceğiz. bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı zencefil ve zerdeçal karışımı, bir çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı şeker. Hepsini karıştırıp eriyene kadar kaynamaya bırakıyoruz. Sebzelerimiz eridi arkadaşlar. Bunu nasıl anlayabilirsiniz? Böyle herhangi bir tane sebzeyi alıp böyle bastırdığınızda ikiye bölünüyorsa bu erimiş demektir. Zaten böyle renginden de, e, görünüşünden de anlayabilirsiniz. Şimdi bunu blenderdan geçireceğiz. Blenderdan geçirdiğimiz çorbamızın üzerinde oluşan köpükleri atıyoruz. Bu püf noktamız arkadaşlar. Eğer bu köpükleri atmadan karıştırırsanız çorbanızın tadı bozulur. Köpüğünü aldığımız çorbamızı bir beş dakika daha kaynamaya bırakıyoruz. Çorbamızın son beş dakikalık kaynamalık sürecinde süt ilave etmek isterseniz bir su bardağı süt ilave ederek son kaynayışı o şekilde yapabilirsiniz. Ben şu an süt kullanmayacağım. beş dakika boyunca kaynamaya bırakıyorum. Ve artık çorbamız hazır. Gördüğünüz gibi kıvamını şöyle göstereyim. Bakın. Uuu, ne duru ne koyu. Umarım siz de memnun kalmışsınızdır. Hepinize afiyet olsun.